Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir Can Dem videosuyla yeniden karşınızdayız. Fotoğraflardan da gördüğünüz gibi sizler için Can'ın ve Demet'in en şık fotoğraflarını topladık. Bildiğimiz gibi oyuncularımızın oynadıkları Erkenci Kuş dizisi yurt dışında yayınlandığı günden itibaren sevenleri günü günden artmaya başlıyor. Kendi Instagram hesaplarında izleyici sayı 10 milyonu geçen Can'ın ve Demet'in en son paylaşımları sizler için geliyor. Bildiğimiz gibi oyuncularımız İtalya'ya yolculuk yaptılar. Bakalım İtalya'dan geri döndükten sonra hangi projelerle izleyicilerini sevindirecekler? Şimdi geçelim oyuncularımızdan gelen yepyeni fotoğraflara. Buyurun izleyin, sizlere hoş izlemeler. Sonda kanalımıza abone değilsiniz, abone olmayı da lütfen unutmayın. Hoşçakalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.